Merhaba, ben Avukat Serkan Öztürk. Bugün sizlere ev sahibi ile kiracı arasındaki en çok sorduğunuz, en çok problem teşkil edecek hukuki olaylara değineceğiz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir yıllık kira kontratı yapıldı. Ev sahibi bir yıl bittikten sonra kiracısını sebep göstermeden çıkarabilir mi? Kiracı evden istediği gibi ayrılıp kira ilişkisini sonlandırabilir mi?
Çok yerinde bir soruyla başladık. Kiracılar ve ev sahipleri arasında bir fark bulunmakta bu konuda. Kiracılar 15 gün kira sözleşmesinin bitmesine 15 gün kala sözleşmelerini feshetme hakkına sahipler bir ihtarla bildirerek. Fakat ev sahipleri açısından böyle bir olanak bulunmamaktadır. Kira kontratları her sene otomatikman yenilenir.
Ev ve iş yeri sahipleri hangi durumlarda kiracılarını tahliye etme hakkına sahiptirler?
Tahliye sebepleri kanunda belirlidir. Bunlar ihtiyaç nedeniyle tahliye, yeni malikin ihtiyacı nedeniyle tahliye, yeniden inşa ve tamir nedeniyle tahliye, tahliye taahhüdü sebebiyle tahliye ve kiraların ödenmemesi nedeniyle tahliye.
Bu tahliye sebeplerinden tahliye taahhüdü çok tartışılıyor. Bu hususta hukuken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Bu konuda bize avukatlara en çok sorulan sorulardan biridir. Burada tahliye taahhüdü boş verdim, sonradan dolduruldu, geçerli mi geçerli değil mi tartışması çok fazla gündemde. Tahliye taahhüdünü boş verip imzayı attıysanız bu konuda maalesef tahliye taahhüdü geçerli ve ev sahipleri kiracıları bu tahliye taahhüdünü daha sonradan doldurarak kiracıları tahliye edebilirler. Burada dikkat edilmesi gereken bir konuda tahliye taahhüdünün kira kontratından ileri bir tarihte imzalanmasıdır. Bu hususta da dikkat edilmesi gerekir.
Bir de yine tahliye sebeplerinden yeni malikin ihtiyacı sebebiyle tahliyedeki kritik noktalardan bahseder misiniz?
Evet, yeni malikin tahliyesinde iki tane kritik nokta vardır. Bir, uyulması gereken süredir. Yeni malik belli sürelere uymak zorundadır. Yeni taşınmazı satın aldığında bir ay içerisinde ihtar göndermeli ve daha sonra 6 ay içerisinde dava açmalıdır. Ya da sözleşmenin bitiminden itibaren bir ay içinde dava açması gerekir. Burada karıştırılan başka bir husus da yeni malikin ihtiyacı olması gerekir. İhtiyacı, yani kendi üst soyu veya alt soyunun veya kendisinin ihtiyacı olmadan bu dava türü açılırsa maalesef dava reddedilir.
Bu soruyla bağlantılı çok merak edilen bir soru daha sormak istiyorum. Evimi satışa çıkardım fakat içinde kiracı var ve evi satın almak isteyen kişilere göstermeme izin vermiyor. Bu konuda yapılacak bir yol var mı?
Evet, tabii ki de bu yol var. Maalesef bu da çok ev sahipleriyle kiracılar arasındaki problemlerden biri. Burada Borçlar Kanunu 319'a 2'de kiracının bu durumlarda evi satın almak isteyenlere gösterme yükümlülüğü var. Bu konuyla ilgili de gerekli dava açılırsa kiracının evi gösterme zorunluluğu bulunur. Fakat bu davada dikkat edilmesi gereken husus bu davanın tedbir taleple açılmasıdır. Böylelikle dava açıldığı andan itibaren kiracıların evi gösterme sorumluluğu başlar.
En popüler konuya gelmek istiyoruz. Kira artışları yetersiz kalması halinde izlenecek yol nedir?
Evet, şu an gerçekten en güncel ve popüler konumuz bu kirada.
Maalesef artan enflasyon oranlarında kira bedelleri yetersiz kaldığından dolayı ev sahipleri arayış içine girdi. Burada da kira tespit davası açmalarını kendilerine öneriyoruz. Burada kritik bir süre var. 5 yıllık bir süre. 5 yıllık bir süre kira kontratının başladığı tarihten itibaren başlıyor ve 5 yıl geçmesinden sonra bu dava açılabiliyor ve bu davanın açılmasıyla bilirkişiler marifetiyle güncel rayiç kiralar belirleniyor ve normal kira ona göre uyarlanıyor. Bu konuda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Doğru mahkemede açılması, emsal rayiç bedellerinin davadan önce düzgün bir şekilde mahkemeye sunulması gibi detaylara dava açacak kişilerin dikkat etmesi gerekiyor.
Son olarak söylemek istedikleriniz.
Evet, son olarak bu kira davaların büyük bir bölümünde arabulucuya başvurma zorunluluğu bulunmaktadır. Bazen görüyoruz arabulucuya başvurmadan davalar açılıyor. Bunlar reddoluyor. Boşu boşuna vatandaşlar için zaman kaybı oluyor. O yüzden arabulucuya mutlaka başvurmalarını öneriyorum. Ve ayrıca kira hukukunda süreler, belli şekil şartları çok önemli. Bu konularda da hata yapmamaları için mutlaka avukatlarla, avukat aracılığıyla bu davaları takip etmelerini öneriyorum. Yoksa gerçekten düşünmediklerinden fazla süre ve parasal kayba uğrarlar. Evet, en çok merak edilenlere cevap verdik. Benim sizlere son önerim, bu konularda eğer davasız çözüm imkanınız varsa kiracılarınıza, ev sahibiyseniz kiracılarınızla, kiracıysanız ev sahibinizle dava yoluna gitmeden uzlaşma, arabuluculuk gibi yöntemleri kullanmanızı öneririm. Çünkü hem süre açısından parasal anlamda çok değerli kazançlarınız olacak. Size önerim bu şekildedir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha farklı konularla birlikte olmak dileğiyle görüşmek üzere.